Selamlar efendim, hoş geldiniz. Yeni haftanın ilk gününden şöyle bir projeksiyon açacağız. Haziran'ın ilk günlerine giriş yapacağız. Biraz daha ilerisine de bakacağız. Haziran'da durumumuz 3 aşağı 5 yukarı. Yeni verilerde bir değişiklik var mı? Bize farklı bir sonuç söylüyor mu? Ona bakacağız. Öncelikle son kertede böyle gerçekten son dönemeçte biraz kurtardık gibi şu son gelen yağışlarla bu hafta içerisinde böyle aralıklarla yağışlar göreceğiz. Umuyoruz ki bu yağışlar tarım açısından, ürünler bakımından biraz iyi olacak. Çünkü kış kuraklığı yaşadık. Zaten en kötüsü bu. Zaten 1,5-2 yıldır yaşıyorduk. Kışın başında hatırlıyorsunuz. Sürekli barajlar, barajlar, barajlar diyorduk. Arada yağışlar geldi ama iç kesimler maalesef bundan bir pay alamadı. Ve ilkbahara da böyle giriş yaptık. Mayıs en yağışlı, hani Nisan yağışları, Mayıs yağışları, bahar yağışları diye bahsettiğimiz aylarda yağış alamadık. Dolayısıyla iç bölgeler ciddi sıkıntıdaydı. Halen sıkıntıda ama şu bir hafta içerisinde beklediğimiz yağışlar İç Ege'de, İç Anadolu'da, Akdeniz'in iç kesimlerinde, şöyle Karadeniz'de kendini bayağı bir göstereceğe benziyor. Böyle tamamen kifayet edecek bir seviyede değil ama artık ürünler kuruma noktasına gelmişti. Dolayısıyla özellikle susuz tarımda, yani ne oluyor? Böyle tahıllar gibi, buğday gibi, arpa gibi, yani tahıllarda yağışla sulama yapılmış oluyor. Dolayısıyla bu yağışların olmaması ciddi sıkıntıydı. Son anda gelen yağışlar umuyoruz ki can suyu olacaktır diyoruz. Şimdi yağışlar var. Birazdan yağış haritamızda bunu göreceğiz. Yurdun büyük kısmında var ama iç kesimler yine istediği kadar alamıyor ama bir miktar alıyor. En azından onu söyleyebiliriz. Sıcaklıklarımız iniyor aşağıya. Bahsetmiştik, Haziran'da kuzey bölgeler normallerin çok az altında, iç bölgeler normallerde, güney normallerin 1-1,5 derece üzerinde diye. Şimdi onun işaretlerini Mayıs'ın son günlerinde zaten yaşıyoruz ve bu haftanın büyük kısmı normallerin altında. Yurdun büyük kısmında böyle. Özellikle orta ve kuzey bölgeler normallerin 4 derece 5 derece altında seyredecek. Hafta boyunca böyle görünüyor. Şimdi bir geçip bakalım mı durumumuz nedir? Şimdi basınç haritası bize ne gösteriyor? Avrupa üzerinden bize uzanan bir sistem yok. Dünyayı çevirdik. Arada böyle alçak basınç görüyoruz. Rengi modelimiz biraz değiştirmiş. Bu da biraz yağışları destekliyor. Yağışa döndük baktık. Bakın Balkanlardan bize uzanan yağışları görüyor musunuz? Giriş yapıyor Marmara'dan, Ege'den, iç kesimlerden doğuya doğru ilerliyor. Ama Doğu Anadolu'ya, Güneydoğu'ya çok fazla giriş yapamıyor. Neden? Çünkü orayı kurutan, gelen nemin havada buharlaşmasına neden olan Basra Körfezi'nin kuru havası var. Basra Körfezi'nden sıcaklar giriş yapıyor ama aynı zamanda kuru hava geliyor. Dolayısıyla havayı biraz kurutuyor. Yağışlar Doğu Anadolu'ya pek uzanamıyor. Hemen dünyayı çevirdik, baktık. Doğu Anadolu'nun kuzeyini yalnızca ıslatabiliyor. Yağışlar Marmara'da, Ege'de, Akdeniz'de, İç Anadolu'da, Karadeniz'de bolca. Doğu Anadolu'nun kuzeyini ancak yakalıyor ve bu durum bakın 31'inde böyle, birinde de yaklaşık aynı şekilde. İkisine döndüğümüzde Görüyor musunuz? Saat 10-11 sularını yağışlar etki alanını daraltmış. Marmara'da var, İç Ege'de var, İç Anadolu'da var, Karadeniz'de var ama etkin kısmı yarın Salı günü çarşamba öğle saatlerine kadar belki bölgesel görülecek. Sonra Perşembe mola, Cuma cumartesi bir dalga yağış daha var. Yani bu hafta içerisinde böyle parti parti yağışlar alabileceğiz. Ama bahar dönemindeyiz en nihayetinde. Yani güneş de görülecek. Arada 1-1,5 günlük mola da olacak. Bu da yani iyi bir şey açıkçası. Hani o arada 1-2 günlük molalar olsa bile bu yağışlara çok çok ama çok ihtiyaç var. Şimdi hemen sıcaklığa da baktık. Yeni gelen Afrika üzerinden bir sistem söz konusu değil. Şöyle ayın 1'i 1 Haziran saat şöyle kaça gelelim? Saat 14'e gelip duralım. Bakalım 14'te bize ne gösteriyor? Şöyle geldik. Evet, Avrupa'nın batısı Fransa, İtalya biraz sıcak. Bizde orta batı bölgeleri görüyor musunuz? Biraz önce bahsettim ya, Basra Körfezi'nden gelen kuru hava yağışı engelliyor diye. Zaten burada o kadar net görünüyor ki Basra Körfezi'nden gelen sıcak ve kuru havayı çok net görüyoruz. Şimdi hemen dünyayı çevirdik. Baktık durumumuza. Ayın 31'i 1 Haziran saat 14'e gelelim mesela. 14'te Basra Körfezi'nden gelen sıcak hava Doğu Anadolu'nun iç kesimlerine kadar uzanıyor ama batı bölgelere pek uzanamıyor. Afrika üzerinden gelen bir sistem de yok. Dolayısıyla sıcaklıklar bir süre böyle seyrediyor. Bakın 1 Haziran böyle. Hemen geldik 2 Haziran saat 11'e. Durum yine aynı. 11 diyoruz ama hani gün ortaları değil. Sadece modelimiz 48 <laughs> saatlik verdiği için bir sonraki günün öğleden sonrasına uzanamıyoruz. Onu bir gün sonra veriyor olacağız. Bu verdiğimiz, sizinle paylaştığımız modelimiz yerel datayı, yani küresel ölçekli değil, yerel ölçekli datayı kullanıyor. Güvenilirliği çok yüksek ama mesafesi düşük. Dolayısıyla o nedenle biz sizinle en fazla 48 saatlik paylaşıyoruz. Bu tip modellemelerde daha uzun vadede sapma çok daha büyük olur. Yani kısa zamanda çok yüksek başarı, 2 gün için çok yüksek bir tutarlılık ama uzun vadede tutarlılık düşer. O nedenle 48 saatin pek ötesine geçmek istemiyoruz burada. Efendim durumumuz budur. Bu hafta içerisinde dediğimiz gibi sıcaklıklar düşük seyrediyor. Önümüzdeki haftanın ilk günlerinden önce en yüksek alacağımız değerler normaller olacak. Güneydoğu'yu söylemiyorum. Güneydoğu ayrıca Basra Körfezi'nden gelen sıcağın etkisinde. Onun dışında yurdun büyük kısmı normallere en fazla çıkıyor. Onun dışında normallerin altında hep bahsediyoruz ya, sıcaklıklar çok yüksek seyrediyor. Düştüğü yerlerde bile en fazla normale yaklaşıyor diye. Şimdi de en fazla çıktığı yerde normale yakalıyor. Orta ve kuzey bölgelerin büyük kısmı haftayı normallerin 4 derece 5 derece kadar altında geçirecek. Sıcaklığı bu şekilde bloke eden, sıcaklık artışını Engelleyen kuzeyli rüzgarlar da sıcaklığın hissedilen değerlerini bir kat daha aşağıya çekiyor. O nedenle bugünlerde hem yağıştan dolayı, yani gökyüzünün durumundan dolayı, hem de rüzgardan dolayı kıyafetinize biraz daha fazla dikkat edin diyoruz soğuk algınlığına karşı. Biliyorsunuz bağışıklık sistemimizi her zaman istemeyiz ama bu dönemde kesinlikle istemeyiz düşürmeyi. Dolayısıyla soğuk algınlığına karşı dikkat. Böyle yine görüşeceğiz. Şimdi geçeceğiz, bakacağız önümüzdeki birkaç günün durumuna. Arkasından da meraklısına modellerimizi, simülasyonlarımızı bırakacağız. Önce yağış, sonra sıcaklık, saat saat nerede ne var göreceğiz. Böyle. Tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.